Su altında dalgıçlar ve yavaş yavaş suya gömülen dev bir tank. Saros Körfezi'ne kırk beş tonluk tank böyle batırıldı. Kıyıdan feribotla taşınan tank Gökçetepe sahilinin yaklaşık yüz metre açığında on metre derinliğe vinç yardımıyla indirildi.
Cazibe merkezi olacak bu batık. İnşallah tüm dalıcıların keyifle dalacağı bir nokta olacak burası.
Bu görüntüler bir projenin parçası. Edirne Valiliği ve Saros Turizm Altyapı Hizmet Birliği tarafından yapılan yapay resif projesi kapsamında M altmış iki T model tank sualtı tarih müzesi için batırıldı. Batırılmasından sonra dalgıçların tankı titiz bir çalışmayla denizin dibine yerleştirdiği anlarda bu görüntüler ortaya çıktı.
Saros için çok büyük bir katma değer olacak. İnşallah İstanbul'a en yakın dalış noktaları burada biliyorsunuz.
Proje kapsamında sualtı sporlarına ilgi duyan turistleri çekmek amacıyla çeşitli araç ve objeler denize batırılıyor.